Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Buse Varol'dan yeni paylaşım geldi. Yeni anlaşmalara imza atan Buse Varol imajını da değiştirme kararı aldı. Saçlarını sarıya boyatan Varol Instagram'da anket açarak e, takipçilerine olmuş mu diye sordu. Buse Varol'un takipçileri yeni imajı konusunda ikiye bölündü. Güzel oyuncuya eski e, saç renginiz çok yakışıyordu diyen de oldu. Çok beğendik şeklinde yorumlarda yapıldı. Bildiğiniz gibi Alişan ve Buse Varol Şubat iki bin on dokuzda oğulları Burak'ı kucaklarına almıştı. Ünlü çiftin ikinci çocukları Eliz de Şubat iki bin yirmi ikide dünyaya geldi. Biz de Buse Varol ve Alişan'ın yeni paylaşımlarını her zaman sizlere sunuyoruz. Umarım siz de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.